Angela Merkel göreve başladığı 2005'ten bu yana tam 11 kez ziyaret etti Türkiye'yi Mehtap. Bu konumuyla en çok ziyaret ettiği 10 ülkeden biri oldu. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da sık sık telefon görüşmeleri yaptığını buradan tabii Berlin'den takip ettik. Bu açıdan zaman zaman esen soğuk rüzgarlara rağmen Berlin-Ankara arasında son 16 yılda genel olarak çok iyi bir diyalog yaşandı. Merkel'in veda ziyaretlerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'la buluşmayı da katması esasında bunun bir yansıması, bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Almanya'da 26 Eylül'de yapılan seçimlerin ardından yeni koalisyon hükümetinin kurulmasına kadar muhtemelen Kasım-Aralık ayına kadar başbakan olarak görevini sürdürecek olan Merkel'in yarınki buluşmada ise Erdoğan ile ikili ilişkilerin yanı sıra Türkiye-Avrupa Birliği süreci, Afganistan, Suriye ve Libya gibi bölgesel konuları ele alması bekleniyor. Ayrıca Paris İklim Antlaşması hükümlerini hayata geçirmesi için Türkiye'ye 3 milyar 100 milyon euroluk bir fon verilmesini söz konusu, bu konunun da ele alınacağı tahmin ediliyor. İki liderin görüşmelerinin ardından ortak basın toplantısı düzenlemeleri öngörülüyor. Merkel geçen pazartesi günü İsrail'e yaptığı gezi kapsamında Türkiye ile ilgili bir soru üzerine Türkiye'yi görmezden gelemezsiniz. NATO üyesi Türkiye, Avrupa'ya yasa dışı göçle mücadelede Avrupa Birliği için merkezi bir rol oynuyor. Türkiye'nin büyük hedefleri var ve ilişkilerde birçok hayal kırıklığı da yaşanıyor. Ama temel konularda tutumlar farklı olsa bile yine de pratik anlaşmalar bulmamız gerekiyor. Birbirimizle konuşmaya, diyaloğa devam etmeliyiz ifadelerini kullanmıştı. Angela Merkel'in 2016'da Türkiye ve Avrupa Birliği arasında imzalanan göç anlaşması sonrasında Türkiye tarafından ısrarla istenen Türk vatandaşlarına vize serbestisi ve yeni müzakere fasıllarının açılması konularında yapıcı adımlar atmaması esasında Ankara'da tepkilere neden olmuştu. Ancak yarınki ziyaret öncesinde Berlin'de yapılan yorumlarda Merkel'in Türkiye'ye olan ilişkisi genel olarak olumlu değerlendiriliyor ve rasyonel ve itidalli politikalar izlediğine vurgu yapılıyor. Bunların altı çiziliyor. Nitekim başta Avrupa Birliği'nin diğer güçlü ülkesi Fransa'ya kıyasla özellikle göç ve güvenlik konularında Türkiye'siz denklem olmayacağını savunması, geçen yıl hatırladıkta Yunanistan'la yaşanan Doğu Akdeniz krizinde Türkiye'ye yaptırım uygulanmasını engellemesi ve birçok başka konularda da arabuluculuk rolünü üstlenip diyaloğa önem vermesi Berlin'de hatırlatılıyor. Ayrıca bir ek olarak bilgi verelim. Merkel döneminde iki ülke arasında ticaret hacmi 40 milyar dolara çıktı. Merkel'den boşalacak başbakanlık koltuğuna büyük bir olasılıkla oturması beklenen Sosyal Demokrat Olaf Scholz'un döneminde Türkiye ile ilişkilerin nasıl süreceği de doğrusu şimdiden merak edilen konulardan biri. Bu arada bu yeni hükümet arayışı konusunda, yeni başbakan arayışı konusunda bugün somut gelişmeler oldu. 26 Eylül'de yapılan genel seçimlerden bu yana olası koalisyon görüşmelerine zemin hazırlamak için yapılan ön görüşmelerde anlaşma sağlandı. Buna göre Sosyal Demokrat SPD, Liberal FDP ve Yeşillerin Partilerin renkleri nedeniyle Almanya'da trafik lambası olarak tanımlanan koalisyon modelini oluşturması için uzlaşma sağlandı. Şimdi üzerinde uzlaşılan metin Yeşillerin pazar günü düzenleyeceği küçük kurultayda, liberallerle sosyal demokratların da ilgili birimlerinde önümüzdeki günlerde değerlendirilecek. Somut koalisyon görüşmelerinin ise önümüzdeki hafta başlamasına kesin gözüyle bakılıyor.